Merhaba arkadaşlar. Yeni bir halka arzımız daha var. Daha doğrusu S P K'ya başvuru yapan yeni bir şirketimiz daha var. Ya diyeceksiniz ki hangisi onaylanıyor ki? Bu yeni başvuru yapanlar neyi bekliyor ki? Yani gerçekten de şöyle bir bakıyoruz da aylar oldu ya. Aylar oldu S P K'dan yeni bir halka arz onayı gelmiyor. Emlak Konut'un TOKİ işbirliğiyle yaptığı Damla Kent projesi gayrimenkul sertifikası olacak. Gelecek hafta talep toplaması yapılacak. Ondan ümitliyiz. Bakalım nasıl bir gidişat izleyeceğiz hep beraber. Proline. Proline P V C plastik halka arz olmak için taslak izahnamesini S P K'ya sunmuş. Bugün itibariyle otuz üç milyon lot halka arz edilecek. Ortak satışları falan var, paylaşacağım şimdi. Tamam eşit dağıtım. T bir T iki baki kullanılabiliyor biliyorsunuz tamam eşit dağıtımlarda. otuz üç milyon lot az önce belirttiğimiz gibi. yüzde yirmi beş nokta otuz sekizi halka açık olacakmış arkadaşlar. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Buls Yatırım Konsorsiyum liderliğinde Proline P V C Plastik halka arzında. Halka arz şeklinden önce bir bakalım. Sermaye arttırımı yirmi beş milyon lotmuş. Ortak satışı varmış yedi milyon beş yüz otuz altı bin lot. Celalettin Üzümcü. Bir ortak daha varmış dört yüz altmış üç bin iki yüz lot Osman Elmalı satış yapacakmış halka arz şeklinin içinde. Fiyat istikrarı planlanmıyor. Burada bir eksi aldı benden. Şöyle bir halka arzdan gelecek parayı ne yapacaklar ona bir bakalım. yüzde altı sekizini yeni geri dönüşüm tesisi, yüzde dört altısını yeni cam üretim tesisi, yüzde yirmi yirmi ikisini arazi G E S projesi, yüzde üç beşini yeni tesis çatı G E S projesi, yüzde yedi sekizini doğrama tesisi için ve yüzde beş altısında enstrüsyon, ekstrüsyon, ekstrüsyon tesisi için kullanacaklarmış. Neyse bu ekstrüsyon. Şimdi gelen parayı niye bu kadar çok bölmüşler? Yani diğer şirketlere baktığımızda işte yüzde yirmi otuzu işte G E S projesi, yüzde on on beşi işte işletme sermayesi, yüzde ellisi de yatırım için kullanılır. Ama burada altıya bölmüşler gelecek parayı. Yani bu biraz güzel. Yine en azından bir borç ödemesi yok. Orası güzel. Finansal tabloya baktığımızda iki bin yirmi üç yılında iki nokta altı milyar T L hasılata karşılık dört yüz seksen dört milyon T L kar etmişler. Güzel. iki bin yirmi dörtte iki buçuk milyar T L hasılata karşılık beş yüz doksan milyon T L kar etmişler. Güzel. iki bin yirmi beş iki çeyreğinde altı yüz yirmi üç milyon T L hasılata karşılık ya da bir çeyreğinde brüt karı yüz seksen milyonda kalmış arkadaşlar. Şimdi Fiyat istikrarı olsa güzel olurdu. Ortak satışı olmasa güzel olurdu. Borç yok. Burası güzel. Borç olmaması güzel. Tamam eşit dağıtım eğer değişmezse bu da güzel. Proline P V C plastik halka arz olacakmış. Bakalım S P K ne zaman oynanacak? Bakalım yani o kadar çok şirket var mı var ki bekleyen. Umarız yakın zamanda artık onaylanır. Biz de buradan hap bilgilerini, tavan tablosunu, onaylı izahnamesini hepsini paylaşırız. Görüşürüz arkadaşlar tekrar.